Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Box Draw efsanelerini açacağız. Öncelikle hangi oyuncuların olduğuna bakalım. Kaleci Oliver Kahn, Alman bir kaleci. Almak istediğim bir kaleci. İkonu veya efsanesi çok iyi. Almak istiyorum. Forvet Van Basten bende bulunuyor zaten. Sağ kanat Beckham, gayet iyi bir oyuncu. Çok düzgün ortalar açabiliyor. Göbek Lampard, almak istediğim bir oyuncu aynı zamanda. Defansif orta saha Frank Rijkaard. İkonu da çok iyi. Efsanesi de çok iyi. Francesco Totti forvet, gizli forvet. Paolo Maldini almak istediğim bir oyuncu. Göbek Iniesta, İspan, göbek Xavi ve göbek Scholes. İkonu bende bulunuyor zaten. O yüzden efsanesine ihtiyacım yok. Sol açık Arshavin almak istiyorum. Forvet Fernando Torres, ikonu var bende kadroda. Ofansif orta saha Ro Rosic Rosicky. Evet arkadaşlar. İlk anlaşmamızı yapalım. Bakalım kaç tane açacağız. Efsane. Maalesef ilkinde efsane açamadık. Evet, ikincisinde efsane açtık arkadaşlar. Bayağı iyi oldu bu benim için.
Sağ ayaklı bir oyuncu. Van Basten maalesef istediğimiz oyunculardan biri değil. Bir efsane daha açtık arkadaşlar. Bu da istediğimiz oyunculardan biri değil arkadaşlar. Maalesef istediğimiz oyuncular bir türlü açamıyoruz arkadaşlar. Bir efsane daha açalım. Lütfen. Bu da olmadı. Hayır. İstediğimiz oyuncular değil. Rijkaard veya Lampard. İkisinden birisini verse veya Oliver Kahn. Güzel olurdu. Maalesef efsane vermiyor şu an. İlk ikisini de verdi ama Burak Yılmaz geldi arkadaşlar. Bakalım. Arshavin. İstediğim bir oyuncu. Maalesef yine vermedi. Ryan Babel'i verdi ya.
Maalesef vermiyor. İnatçılık ediyor şu an. Evet, bir efsane daha açtık arkadaşlar. Frank Lampard. Evet, istediğim oyunculardan birini sonunda açtım. Bir tane daha açarsam Oliver Kahn veya Rijkaard. Arshavin de olabilir. Vermedi yine. Wijnaldum. Bunu da vermedi. Maalesef bunu da vermedi. Ya bir efsane daha ya. Bu kadar zor olamaz ya. Oliver Kahn'ı vermek bu kadar zor olamaz. Memphis Depay'ı verdi maalesef. Yok arkadaşlar, vermiyor. İnatçı çıktı. Rijkaard. Totti. Belki böyle bir efsane verir. Maldini. Maldini keşke verse. Defansım geçinilmez olur o zaman. Maldini alırsın.
Kramaric'i veriyor. Gidip Se Sergio Rico'yu veriyor. Ama bir efsane vermiyor. Maalesef bu sefer de vermedi. Evet, bir efsane daha açtık arkadaşlar. Fernando Torres mi? İkonu zaten bende bulunuyor. Bir tane daha açtık arkadaşlar. Paolo Maldini, evet işte sonunda istediğimi aldım. Rijkaard'ı da almak istiyorum ya da Oliver Kahn. Bir tane daha açalım. Maalesef vermedi. Hakan Çalhanoğlu verdi. Oliver Kahn'ı istiyorum. Lütfen. Bir tane daha transfer yapalım. Maalesef vermiyor. İnatçılık ediyor. Param kalmadı. Oliver Kahn'ı istiyorum. Ya bir Oliver Kahn vermek bu kadar zor olamaz ya. Evet arkadaşlar, bir efsane daha açtık. Frank Rijkaard. Çok güzel oldu bu. Bir tane daha versen olmuyor muydu ya?
Son bir tane daha transfer yapalım. Maalesef vermedi. Bir efsane daha alırsam kapatacağım. Maalesef yine vermedi. Tripper'ı veriyor ama istediğim oyuncu vermiyor. Brozovic'i verdi maalesef. Son transferimiz olsun. Paramız kalmadı zaten. Maalesef vermiyor. Son. Vermedi. Yapacak bir şey yok. Oliver Kahn'ı alamadık. Maldini aldık. Ricardo aldık. Lampard aldık arkadaşlar. Onların antrenmanlarını tamamlayalım. Efsanemiz çok ama istediğimiz oyuncuların bazıları yok. Lampard'ın antrenmanlarından başlayalım tamamlamaya. Antrenörümüz çok fazla olduğu için ikişer tane basabiliriz. Maldini'ni de tamamlayalım.
Evet, öbür oyuncumuz Lampard'ını tamamlamışız. Rijkaard'ını de tamamlayalım. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitireceğiz. Antrenmanlarımızı da tamamladık. Videomuz Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyoruz. Videomuzu beğenip izley izleyip beğenmeyi unutmayınız. Abone olursanız seviniriz.